Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Fall Guys oynayacağız. Fall Guys. Bu benim videom, ikinci videom ama diğer ikisi çok kötüydü. Şuna gelelim. Bugün Fortnite oynayacağız. Ay, Fortnite demişim. Fall Guys. Fortnite demeye alışmışım, çok pardon. Arkadaşlar, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ben Fall Guys'ta proyumdur. Yani fazla değilim ama ben Roblox'ta proydum. Roblox biliyorsanız. Kuzey kanalına tekrardan, Kuzey Şahin kanalına tekrardan hoş geldiniz. Ay. Arkadaşlar, şu an ben fazla konuşmam. Çünkü fazla konuşmayı sevmiyorum. Şey yani. Burada gıcık oluyorum. Niye söyleyeyim mi? Benim beğendiklerim geliyor bazıları. Sonra doğru benim beğendiklerim geliyor ve tekrardan tekrardan aynı şeyleri oynatıyor bana. Olmazsa diğer bölümüne gideriz, tamam mı? Bir şimdi ben konuşmayayım. Yoksa konsantre oluyorum. Pardon arkadaş. Bu ne söyleyeyim bak. Bak bak, gördün mü? Ben bu oyunu biliyorum. Ah. Allah, tövbe tövbe. Bismillah. Bismillah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Eşitleneceğim bismillah. Ölüm la buradan gideceğim la buradan. Şöyle şöyle. Oyunun basit şeyi bu. Ya buna çağırayım. Ama yavaş gidiyor. Neyse. Hoppa. Arkadaşlar. Fall Guys'u bilenler yorumlara yazsın. Fall Guys'u biliyorum diye. Tövbe tövbe. Bana nazar mı değdi? Bismillahirrahmanirrahim. Zaten bunu speed level hold yazıyor ya. Yapamadığım yerleri öyle yapıyorum. Şu an ben yani alıştırma yapıyorum ha. Yok. Alıştırmaya benzeyenmiş. Bismillah. Ya biliyorum biliyorum. Yukarıda bile göstertiyor. Skip, speed level diyor. Ya bir YouTube'dayım, bir öyle şeyler bir çıkarım. Ya heh. Arkadaşlar, çok beğeni atarsanız hani 100 beğeni olursa GTA 5 çekeceğim.
GTA 5, Fortnite, PUBG, Gran Turismo yani araba yarışı oyunu. Ben burada o şey yapan şey, şu an bunu beğendim. Sakız. Ağzımı hızlı çiğnersin. Arkadaşlar dıt diye ses gelir mi? O şey PlayStation sesi de. Hah. Grab yok yok bu değil. Hah. Ya öf, iki de grab. İstemiyorum ben grab. Hayır. Hayır. Heh. Onlar kaldı Allah'tan. Ya ben bu oyunu 100 kere oynadım. Zor. Böyle duruyorum sadece. Sonra böyle koşuyor. Sonra gittikçe zorlaşıyor. Bir sürü basamak basarsan bak iyi düşüyor. Ha bu arkadaşlar burada bunun çektiğime bakmayın. Hasta hasta şu an video çekiyorum. <gasps> Düşüyor, düşüyor, düşüyor. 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 Düşüyor sandım. <gasps> Düşüyor. Düşüyor, düştü, düştü. <laughs> Ya. Çık çık. Yes. Çık çık. Çıktım. Bir beğenmeyeyim de hiçbir şey. Ben başka tura gireceğim. Burada da hep bir şey yaptıklarım çıkıyor. Dün bile oynadığım var ya. Çok gıcık kaptım. Ama burada ben karakterimi yenildim. Bu ne ya? Oo, ben buna gideceğim ya. İşte bilmeden şey yap. Bir telefondan bir Google'a bir gireyim. Google Falcons. Salgon yazdım.
En popüler arama sonuçları şunlar.
Neyse.
Benimle sohbet et Google.
Kahve bahane, seninle sohbet etmek şahane.
Bugün ne yapmış? Aa, yanlış söyledim, pardon.
Bugün pazartesi.
Kulak çekme partisi.
Şu sonuçları buldum.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Pardon arkadaşlar. Yemin ediyorum çok pardon. 2 dakikam kaldığı için dedim. Öyle yemin ediyorum hiç öyle bir şey etmezdim. Yani yanlışlıkla küfür ettim. Vallahi saymayın. Allah'ınızı severseniz gözünüzü başınızı seveyim. Annenizi babanızı öpeyim. Lütfen. Aa, jackpot aldım. Ya etme ya. Boksör adam. Allah. Yumruk yediriyor bana. Cart curt. Bismillahirrahmanirrahim. Ana. Dıt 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 dıt. Kolaymış ya. Yes. Para para para. Biri biri biri. Ananı. Ne oldu ya? Aga ne oldu? 2 defa mı yapacağız? Ya ben yetiştiremem onu bir dakika ya. Çok zor. Arkadaşlar. Ne oldu ya? Biliyorum ne olduğunu ya. 2 kez yapacaktık. Benim beynim gitti ya. Herkes zaten 2 kez yap. Ben niye 2 kez yapmıyormuşum? Hadi in in. Zaten bir dakikam kaldı. Bu bize daha da fazla checkpoint veriyor galiba. Ya. Ya öf. Gelme şuradan. Gıcık kaptığım şey. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Bir daha yaptım. Bir daha yaptım. Yapmıyorum, bir daha yapmıyorum. Bir daha yapmıyorum aga. Ben bir daha yapmam. Bir daha yapmam. Ben 11.ymişim.
Bitti ki. Nasıl yani ya? Ya ben iki kere gitmiştim. Anladım. En çok giden kazanıyordu. Benim başkasına gittim. Cilasic. Cilasic'e Cilas. O ne? Girebiliyor muyum? Ha, bu limenmiş. Neyse, böyle girelim. Arkadaşlar burada tekrardan söylüyorum, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Aa, ya yes, en sevdiğim oyun çıktı. Çok sevindim şu an. O kadar çok sevindim ki ama ölürüm. Çok sevindim. Ne oluyor şimdi? Yardım edin dedim yanlışlıkla. <gasps> Gelme gelme. Ya biraz sırtına taşıma. Ben seni taşırım gel. Yok taşıyamam. Hiç kusuruma bakma. Ananız. Öf. Ne gıcık bir şey. Hı hı. Ama en sevdiğim oyunu da kaçırdım ya. Hı hı. Yeniden oynayacağım. Tekme attığını unuttum. Baby.
Ben burada yes. Pardon pardon. Çok sevindiğim için yeniden. Çok ananı. Pardon, ayağım çok acıdı. Ayağım. Çok sevindim. Bon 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 baby. Bon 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 ba. A pati e pati a pati e pati. Ah aha aha. Kesibes kesibes. Senti for me. Ah ah ah. Hadi hadi. Ah, hadi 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 hadi. Ah, hadi hadi. Pati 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 pati. Aha aha. Kesibes kesibes. Sen de for me. Ah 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 pati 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 pati. Aha aha. Beni dövdüler. Yapma yapma. Dövdüler beni. Ay oğlum. Ya ben 20 saniye falan dayanamam. Ben ancak 1 saniye falan dayanırım. Yapma emme. Sevdiğin altın olsun. Gördüğün cennet olsun. Sevdiğin altın olsun. Gördüğün cennet olsun emme. Yes! Yes! Çok çok zordu. İlk başta bebek işi zannettim ha. Şöyle bakıyorum <laughs> ama bakıyorum onda da. Don't be the baby. I'm put put ah put put ah put put ah aha aha. Kesibes kesibes. Sen om ya. Aha aha. Ah put put ah put put ah put put. Aha aha. Kesibes kesibes. Sen de form yap. Aha aha. Ah put put ah put put ah put put. Aha aha. Kesibes kesibes. Sen de form yap. Aha aha. Ah put put ah put put. Aha aha. Ya ben niye orada değilim? Bu ne şimdi? Yoğurt tavul. Galiba en çok burada kalan kazanıyor. Don't you want don't baby. Galiba parkur. Baby.
Böyle galiba şöyle sıra sıra böyle kendimizi çarptıracağız. Of. R2. Öf, kaybettim ya. Şimdi ben de tam ne demek bilmiyorum ki. Neyse ya, biz başka şeyden oynayalım. Gelin. Başka turdan oynayalım ya. Biraz zor. Ben biraz işte diyeceğim. Aa, bunu diyeceğim. Don't you want the but baby? Bir saniye arkadaşlar. Şimdi mi oldu?